Hatice nene.
Ey.
Nasılsın?
Sağ ol, sen nasılsın?
Teşekkür ederim.
Allah iyilik versin.
E Hatice nene askerlikte bitti.
Ee maşallah maşallah.
Anama dedim, ana bana köyden bir kız bul dedim.
Ee.
O da Hatice nenene söyledi de o bulsun dedi.
Anan da pek bilir öyle her şeyi. Bana bak çocuğum, ben onu bunu bilmem. Alacağın kızın soyu sopu belli. Saçı sırma telli. Eline el değmemiş. Kötü süt emmemiş. Sevisi derinde, eti budu yerinde olmalı. Kucağına oturtturuverdin mi? Kucağında olmalı domuz. <laughs> Evlenince pazara kadar değil mezara kadar varmalı. Zaten karı kısmını alaya kattın mı karışmalı, koluna taktın mı yakışmalı, duvara attın mı yapışmalı. Bu dediklerimi iyi dinle bakayım. Bir kulağından sok da öteki kulağına tıka çıkıvermesin lan. Hem senin Nazleminen ne güne duruyor maşallah bir olmuş hopur hopur. Dilim dağım taşım kırk bir kere maşallah.